Merhaba değerli sürücüler. Şimdi sizlere trafik kuralları ve cezaları dersini anlatacağım. Değerli arkadaşlarım, dersin adından da anlaşıldığı üzere trafik kuralları, bir de bu kurallara uyulmaması durumunda sürücülerin alacağı cezalar söz konusu. Arkadaşlar, trafik kuralları ve cezaları dersinin içeriğini mutlaka bütün sizler gibi profesyonel sürücülerin tarafından bilinmesi gerekir. Arkadaşlar, trafik kuralları olmadan karayollarında kazaların sayısı her geçen gün gittikçe artacaktır. O halde trafik kurallarına mutlaka uygun davranmak zorundayız. Bu ders ile sizler ülkemizde trafik sorununun boyutunu bileceksiniz arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, trafik kurallarına uymanız gerektiğini bilecek ve buna inanacaksınız. Hepimizin arkadaşlar inanarak trafik kurallarına uymamız kaza oranını düşürecektir. Arkadaşlar, ülkemizde bir yıl içerisinde meydana gelen trafik kazalarının sonucunda yaklaşık istatistiklere göre beş bin kişi ölmektedir. yüz yirmi bini aşkın insan engelli ya da sakat kalmaktadır. Yine maddi hasarlara ülkemizin milli gelirinin yüzde ikisi kadar bir kısım sadece arkadaşlar maddi hasarlı kazalara harcanmaktadır. Arkadaşlarım, bizler trafik kurallarına uyarak kendi güvenliğimizi sağlamış olacağız. Değerli arkadaşlarım, emniyet kemerini mutlaka takmamız lazım. Biz profesyonel sürücü olarak öncelikle bizim kurallara uymamız gerekir. Öteki sürücülere örnek olmamız lazım. Arkadaşlar, trafik kuralları deyince trafik işaretleri elbette ki önümüze çıkıyor. Trafik işaretleri dediğimizde trafik polisi, ışıklı işaret cihazları, işaret levhaları ve yol çizgileri olarak karşımıza çıkıyor. Amaç nedir burada? Amaç trafik düzenini, trafik güvenliğini sağlamaktır.
Arkadaşlarım, trafik polisinin hareketleri çok önemli. Işıklar, ışıkları bilmek çok önemli. Levhaların hepsini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Ve yol üstündeki çizgileri bilmemiz gerekiyor. Bütün sürücüler bir kavşakta önce polise uyacaklar, sonra ışıklara uyacaklar, sonra levhalara uygun davranacaklar, en sonunda da yol çizgilerine göre hareket etmek zorundadırlar. Yani trafik polisi varsa kavşakta, trafik yetkilisi varsa bütün sürücüler öncelikle kime uygun davranacaklar? Trafik polisine. Arkadaşlarım, trafik polisinin pozisyonları kollarını her iki yana açması durumunda ya da kollarından bir tanesini fark etmez sağ ya da sol, bir tanesini yana açmış ise, yola paralel açmışsa arkadaşlar, bu durumda polisin ön cephesi ile arka cephesi trafiğe kapalıdır. Kollarının istikametinde kalan yollar ise trafiğe açıktır demektir. Değerli arkadaşlarım, trafik polisi sürücüleri hızlandırmak için şu hareketi gösterir. Bu hareket sürücülerin hızlanması gerektiğini, çabuk hareket etmesi gerektiğini bildirir. Yine trafik polisinin kolunu arkadaşlar yukarı aşağı doğru kırk beş derece kadar arkadaşlarım aşağı yukarı doğru aldığında bu durumda sürücülerin yavaşlamasını istiyor demektir. Arkadaşlar, geceleyin trafik polisinin elinde kırmızı ışığı olur. Eğer bir yay kadar çiziyorsa geceleyin bu geç demektir. Arkadaşlar, geceleyin kırk beş derece kadar bir açı yapıyorsa bu geceleyin sürücülere dur anlamını verir. Sürücülerin durması gerekir. Değerli arkadaşlarım, trafik polisi sürücüleri hızlandırdığı zaman bu el işaretiyle birlikte aynı zamanda uzun düdük de çalabilir. Yani aynı anlamlı bu hareketi desteklemek amacıyla uzun uzun düdük çalabilir. Yani hızlan demektir. Ya da bu hareketle birlikte, yavaşlama hareketiyle birlikte aynı zamanda uzun düdük çalabilir. Yine yavaşla demektir arkadaşlar. Trafik polisinin kollarından bir tanesini sağ ya da sol kol arkadaşlarım fark etmez. Kollarından bir tanesini kaldırması durumunda bütün yollara trafik kapalıdır demektir. Arkadaşlar, yalnız şu anda bütün yollara trafik kapalı iken ön ve arka cephede kalan araçlar aynı zamanda harekete hazırlık yapacaklar demektir. Evet, harekete hazırlık yaptılar. Trafik polisi harekete hazırladıklarını ne yapacak şimdi arkadaşlar? İşte kalkışa başlattı onları. Yani kollarının hizasını aldı, kollarının istikametini aldı. Böylece onlar harekete başladılar.
Arkadaşlarım, bu hareketler hepimiz tarafından mutlaka bilinmesi lazım. Profesyonellik bu bilgiye sahip olmayı gerektirir. Değerli arkadaşlarım, trafik polisinin işaretlerinden sonra, hareketlerinden sonra ışıklı işaret cihazlarına baktığımızda ışıklar son derece önemli. Biliyorsunuz kırmızı ışık dur demektir. Yeşil ışık geç demektir. Ama şurayı özellikle vurgulamak istiyorum. Kırmızı ışıktan sonra yanan sarı ışık hazır ol. Ama neye hazır ol? Harekete hazır ol. Harekete hazırlık yap anlamındadır. Az sonra yeşil yanacak. Yeşil, evet, geç. Yol trafiğe açıktır. Yol sana açıktır anlamındadır. Dolayısıyla sürücüler yeşil ışıkta geçerler. Arkadaşlarım, yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışıkta, burası çok önemli. Burası çok önemli. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışıkta sürücü az sonra kırmızı yanacağından ne yapmalıdır? Durmaya hazırlanmalı. Yavaşlamalı ve durmalıdır. Ama emniyetli duramayacak kadar hızlı ise, kavşağa hızlı girmişse, emniyette duramayacak kadar kavşağa hızlı girmişse bu durumda geçişini tamamlar değerli arkadaşım. Ama bu sırada diğer yöndeki sürücüye hangi ışık yanar? Elbette ki kırmızı ışık yanar. Değerli arkadaşlarım, biz profesyonel sürücü olarak kavşaklara yaklaştığımızda ister kontrollü kavşaklar olsun, ister kontrolsüz kavşaklar olsun. Ka- henüz kavşağa iki yüz metre mesafedeyken yeşil rengi gördüğümüz zaman hadi şu yeşilde geçeyim de bir an önce bu arada hızımı arttırayım da yeşil ışıkta geçeyim diye düşünmek yanlıştır. Her durumda kavşaklara yaklaşırken hızımızı azaltmak zorundayız. İşte arkadaşlar, yeşilde, yeşil yanmışken hemen yeşilde geçeyim diye düşünüp hızımızı arttırdığımızda tam kavşağa yirmi otuz metre kala bize kırmızı ışık yanmakta. Diğerlerine, diğer sürücülere yeşil ışık yanmakta. Dolayısıyla biz durmak zorundayız orada. Çünkü bize kırmızı yandı ama emniyette duramıyoruz o sırada. Onun için değerli arkadaşlarım, her durumda kavşaklara yaklaşırken mutlaka hızımızı azaltmamız lazım. Profesyonel sürücülerin temel olarak sahip olması gereken kurallar arkadaşlar, bilgilerden bir tanesi de bu. Yani kavşaklara yaklaşırken hızını azaltmak, yine arkadaşlar tepe üstlerine yaklaşırken, dönemeçlere yaklaşırken, tünellere yaklaşırken, köprülere yaklaşırken, yaya geçitlerine yaklaşırken, okul geçitlerine yaklaşırken, bütün bu tehlikeli yol kesimlerine yaklaştıkları zaman mutlaka hızlarını azaltmalıdırlar arkadaşlarım.
Değerli arkadaşlarım, ışıklarda oklar vardır. Kırmızı ok var ise ok yönünde dönüş yapamayız. Yeşil ok yönünde dönüş yapılır. Evet, eğer yanıp sönen kırmızı ok varsa değerli arkadaşlarım, yanıp sönen kırmızı ok varsa ok yönündeki dönüş nasıl yapılır o durumda? Sürücü yavaşlayacak, duracak, kontrolünü yapacak, uygunsa ok yönünde dönüş yapacak. Değerli arkadaşlarım, yanıp sönen sarı ok görürüz. Bunun anlamı nedir? Bu durumda da sürücüler yavaşlayacaklar, kontrollü bir şekilde geçişlerini yapacaklardır ok yönünde. Değerli sürücüler, genellikle geceleyin belli bir saatten sonra, saat yani trafik yoğunluğunun azaldığı belli bir saatten sonra yanıp sönen kırmızı ışığı görürüz. Yanıp sönen kırmızı ışığın anlamı şudur. Biz dur levhasıyla aynı anlamlı kabul ediyoruz bunu. Dur levhasında nasıl duruyorsak burada da duracağız, kontrolümüzü yapacağız, uygunsa geçeceğiz. Arkadaşlar, yanıp sönen sarı ışığı gördüğümüzde yavaşlayacağız, kontrollü geçiş yapacağız. Yanıp sönen sarı ışık yol ver levhasıyla aynı anlamlıdır. Yanıp sönen kırmızı ışık ise dur levhasıyla aynı anlamlıdır değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, ışıklardan sonra levhalara geçiyorum. Levhaların temel özelliklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, yolun kenarına üçgen biçiminde levha koymuşlarsa, yolun kenarında üçgen biçiminde levha görürseniz aklınıza şu gelsin: tehlike var. Bu yolda ileride tehlike var demektir. Tehlikeli bir yol kesimine yaklaştığınızı bildirir levhalar. Üçgen biçimindeki levhalar. Nedir? Sağa tehlikeli viraj, sola tehlikeli viraj, efendim ileride daralan kaplama var, tünele yaklaşıyorsun, kavşağa yaklaşıyorsun, yaya geçidine yaklaşıyorsun, okul geçidine yaklaşıyorsun gibi üçgen biçimindeki levhalar değerli arkadaşlarım bize bir tehlikenin olduğunu bildirirler. İkaz ederler bizi. Levhalar bizi ikaz ederler. Onlar bizi ikaz ettikten sonra biz ne yapacağız arkadaşlar? Levhaları tanıyacağız elbette ki. Levhayı bileceğiz. Levhanın gerektirdiği davranışı göstereceğiz. Madem tehlike var, şunu yapacağız. Bir, hızımızı azaltacağız. İki, şerit değiştirmeyeceğiz. Üç, sollama yapmayacağız. Bunları unutmayalım arkadaşlarım.
Değerli arkadaşlarım, üçgen biçimindeki levhalardan sonra çember biçimindeki levhaları yolun kenarında görebiliriz. Eğer yolun kenarında gördüğümüz levhalar çember biçimindeki levhalar ise arkadaşlar, bu levhalar bize şunu bildirirler. Yasaklama ve kısıtlama vardır. Yani trafiği düzenliyorlar. Bu yola hangi araçların girebileceğini, hangi araçların giremeyeceğini, neyin yasak olduğunu, neyin yasak olmadığını bildiren levhalardır çember biçimindeki levhalar. Mesela arkadaşlarım, çember biçiminde olup, çember biçiminde olup içerisinde otobüs figürünün olduğu bir levha düşününüz. Bu ne demek? Bu yola otobüs giremez. Kamyon figürünün olduğunu düşünelim. Bu yola kamyon giremez. Değerli arkadaşlarım, yine hız sınırlamasını bildiren levhalar da böyle levhalardır. Çember içerisinde elli yazar. elli nedir? Yani elli kilometreyi aşamazsınız. Azami hızınız ellidir. Üstünden seyretmek yasaktır. Arkadaşlar yine çember biçiminde olup zemin rengi koyu mavi olan levhalarımız var. Bunlar da trafiği düzenliyor. Ama bu zemin rengi koyu mavi olan levhaların temel özelliği şudur. Mecburiyet bildirirler. Ok vardır levhanın üzerinde. Ok yönünde gitmek zorundayız arkadaşlar. Değerli sürücüler, bir başka grup levhamız bilgi levhalarıdır. Bilgi levhalarını nasıl anlayacağız? Yolun kenarında kare ya da dikdörtgen biçiminde bir levha görmüşsek arkadaşlarım, bu durumda bu levha bize yol hakkında bilgi verir. Ya da yolun kenarında ne var ne yok konusunda bize bilgi verir, bizi aydınlatır. Arkadaşlar bir il, e, şehir merkezine giriş yaptığımız zaman ya da çıkış yaptığımız zaman şehir merkezine girdiğimizi, şehrin adını, hemen şehir isminin altında o şehrin nüfusunu, onun hemen altında değerli arkadaşlarım rakım dediğimiz sayıyı bize, onun bilgisini verir. Rakım ne demek değerli arkadaşlarım bu arada? Onu da hemen sizlere açıklayayım. Rakım o yerleşim yerinin deniz seviyesinden olan yüksekliğini bildirir. Sürücülerin bu bilgilere sahip olması son derece önemli arkadaşlar.
Arkadaşlarım, o halde biz yolun kenarında hastane var mı, yok mu? Tamirhane var mı, yok mu? Akaryakıt istasyonu var mı, yok mu? Bir dinlenme tesisi vesaire. Yolun kenarında bir nehir, bir göl, bir ırmak ya da bu e, yol, bu eğimli yol acaba neresidir? Tırmanıyorum, acaba bu hangi dağdır gibi aklımıza bir soru geldiğinde yolun kenarına baktığımızda muhtemelen arkadaşlar kare biçiminde bir levha göreceğiz ve bu levha bize o yol hakkında bir bilgi verecek. Mesela ne der? Bolu Dağı ya da arkadaşlar Kızılırmak gibi o bölge hakkında coğrafi bilgi de bize verir kare ya da dikdörtgen biçimindeki levhalar. Değerli arkadaşlarım, duraklama ya da park etme levhaları vardır. Duraklama ya da park etme levhaları yine çember biçimindedirler ama arkadaşlar şu temel özellikleri vardır. Çevresi kırmızı renkli çizgiyle çizilmiştir. Zemin rengi koyu mavidir. Arkadaşlar eğer bu levhanın üzerinde çapraz bir çizgi varsa park etmek yasaktır. Eğer levhanın üzerinde çarpı işareti varsa yine çevresi kırmızı renklidir. İçinde çarpı işaretini görüyorsak bu durumda burada hem duraklamak yasaktır hem de park etmek yasaktır demektir. Arkadaşlarım, bir başka grup levhamız otoyol levhaları. Bir yol, gittiğimiz yolun otoyol olup olmadığını özellikle arkadaşlar o yolun kenarındaki levhanın zemin renginden anlayabiliriz. Eğer zemin rengi yeşil ise bu yol otoyol demektir. Arkadaşlar otoyollar çok önemli karayollarıdır. Evet, otomobillerin mesela otoyolda hızı azami yüz yirmi kilometre, zaten en hızlı gidilebilecek yol otoyoldur. Otoyolda en hızlı gidebilecek araç otomobildir. Yapabileceği azami hız yüz yirmi kilometredir. Otoyollarda çok dikkatli araç kullanmak lazım değerli arkadaşlarım. Evet, transit trafiğe açıktır ama arkadaşlar çok çok dikkatli kullanmak lazım. Bizler profesyonel sürücü olarak elbette ki hangi karayolunda, ne tür karayolunda ne kadar hızla gitmemiz gerektiğini bileceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, polis dedik, ışıklar dedik, levhalar dedik. En son yine trafik işaretlerinden çizgiler, yol üstündeki çizgilerden bahsedeceğim. Arkadaşlarım, bunlar gerçekten çok önemli. Bunlar gerçekten de çok önemli. Eğer yolun üzerinde arkadaşlar düz, devamlı çizgi varsa, asfaltın üstündeki çizgi düz, devamlı çizgi ise sürücüler burada şerit değiştirmemeleri gerektiğini bilirler.
Çünkü bu yol tehlikeli bir yol kesimidir. Muhtemelen kavşağa yaklaşıyorsunuz, dönemece yaklaşıyorsunuz, tepe üstüne yaklaşıyorsunuz gibi tehlikeli bir yol kesimine yaklaşıyorsunuz. İleri görüş çok azdır. Değerli arkadaşlarım, eğer yolun üzerindeki çizgi bir tanesi devamlı boyuna çizgi, hemen yanında kesik kesik çizgi var ise, kesik kesik çizgi var ise, devamlı çizgi hangi araca yakın ise, yani sürücüler kendilerine yakın olan çizgiye göre hareket ederler. O zaman devamlı çizgi hangi sürücüye yakın ise o sürücü şerit değiştiremez, sollama yapamaz. Arkadaşlar, kesik kesik çizgi tarafındaki sürücüler kurallarına uygun olarak şerit değiştirebilirler, sollama yapabilirler. Yolun üzerindeki çizgi kesik kesik çizgi ise sadece arkadaşlarım, ileri görüş açıktır, görüş mesafesi uygundur. Bu durumda arkadaşlar sürücüler kurallarına uygun olarak şerit değiştirebilirler, sollama yapabilirler demektir. Arkadaşlar, eğer yolun üzerinde iki tane yan yana devamlı çizgi var ise, bu iki tane yan yana devamlı çizgi refüj yani ayırıcı anlamına gelir. O halde bu yol bölünmüş karayolu anlamına gelir. Değerli arkadaşlarım, bölünmüş karayollarının en önemli özelliği bir yöndeki taşıtlar karşı yönden gelen taşıtların yoluna asla giremezler. Arkadaşlarım, o halde şurası çok önemli, çok net. İki tane yan yana devamlı paralel çizgi var ise yolun üzerinde, asfaltın üzerinde asla sürücüler o iki çizgiden diğer tarafa geçemezler. Ama kendi gidiş yönlerinde eğer uygun ise arkadaşlar, kesik kesik çizgi var ise kendi gidiş yönlerinde şerit sayısı birden fazla ise ve kesik kesik çizgi var ise kurallarına uygun olarak şerit değiştirebilirler. Karşı yönden gelen araçların yoluna asla giremezler. Arkadaşlarım, kavşaklara yaklaşırken yön okları vardır. Asfalt üzerine çizilmiş oklar vardır. Bu okların amacı nedir? Sürücülerin zamanında, uygun zamanda, uygun mesafede, kavşakta hangi tarafa döneceklerse uygun olan şeride girmesi içindir. Yani arkadaşlar, sürücüler kavşaklara yaklaştıklarında sağa döneceklerse ok neyi belirtiyorsa arkadaşlar, hangi e, şeride sağı gösteren ok çizilmişse o zaman sürücünün o şeride girmesi lazım.
Değerli arkadaşlarım, trafik işaretleri son derece önemli. Polis, ışık, levha, yol çizgileri. Sonra araç kullanma yasakları var. En önemli konularımızdan bir tanesi de bu. Karayollarında araç kullanma yasakları. Bu kurallar çok önemli. Değerli arkadaşlarım, ve bu konudan önemli ölçüde e, sınavlarda, sorularda çıkmaktadır arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, uyuşturucu ve keyif verici madde almış olarak karayollarında araç kullanmak yasaktır. Bu bir. Bu birinci yasak. Uyuşturucu ve keyif verici madde almış olarak karayollarında araç kullanan bir kimse tespit edildiği takdirde ne ceza uygulanır? Şu ceza uygulanır. Arkadaşlar, bu sürücü altı ay hapis cezası alır, para cezası alır. Bu sürücünün sürücü belgesi süresiz geri alınır ve bu sürücü bir kez daha herhangi bir sürücü kursuna başvuru sürücü belgesi alamaz. Bu kural son derece önemli. Bu ne ile ilgili arkadaşlar? Ee, uyuşturucu ve keyif verici madde ile ilgili kural.